Bu videoda ekiple beraber Seven Coop oynadık. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atın, yorum yazın, belli edin. İyi seyirler. Ya.
Bekle oğlum, daha girmedim ya.
Dilara destek mi?
Evet, selam. Seven Coop'tayız. G-Man var lan.
Buna şey mi diyoruz, ne diyoruz?
Lan Kerim G-Man olmuş lan G-Man.
Uy Kerim abim G Mehmet.
G-Man lan.
Oh my god.
Oğlum Kerim ki oyuna girmedi ki amına koyayım.
No way.
<laughs> Evet şimdi oğlum Yiğit nasıl bizden önde lan? Evet, herkes suite'lerini alsın, herkes zırhlarını alsın.
Bak şimdi.
Başlıyoruz arkadaşlar. Enerji, enerji.
Ver şu düğmeye bassanıza, düğmeye bassanıza.
Ne düğmesi lan?
Hangisi?
Aa dur, burası açmış, burası açmış tamam.
Al al bastım al. Al bastım.
Adamsın.
Hadi beyler gidin gidelim.
Oğlum benim ellerim yok.
Oğlum bekle lan, <laughs> daha, daha levye almadık.
Arm, armor, armor'u kim aldıysa onu ben amına koyayım. Armor'u kim aldıysa onu ben amına koyayım.
<laughs> Ben aldım ben. <laughs> Of, G-Man geliyor.
Abim be, abim sigara bak.
G-Man. G-Man. Beyler siz ikiniz asansörden inin, biz Enes'le merdivenden ineceğiz. Binin asansörü siz. Oğlum neyse gel Yiğit, biz seninle asansörden inelim. Ya da vazgeçtim ben de. Ananı sikeyim.
Ben amına koyayım.
Selamünaleyküm lan, ben sizden önde doğdum ama. <laughs>
Aleykümselam ben Berk Polis.
Oğlum bu niye benim Kürdistan'daki amcama benziyor lan?
Lan kapıyı açamıyorum lan ha.
Oğlum. Gel gel gel. Yiğit nerede? Dur dur dur.
Ne diyorsunuz amına?
Yiğit nerede? Yiğit nerede? Neyse Yiğit'i boş verin ama. <laughs>
Oğlum o değil de J ile kamera açısı değişiyormuş lan.
Ay, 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 ay.
Evet evet, third third.
Evet kan yeni mi öğrendim?
Evet.
Oy. Şimdi bu adamın konuşmasını bekleyeceğiz.
Ben üç senedir oynamıyorum Half-Life.
Oğlum lan. Oğlum adamı bloklama, adamı bloklama, adamı bloklama.
Lan. Ha dur dur.
Oğlum neredesiniz?
<laughs> Oğlum gelsene Yiğit balığı. Nerede? Oğlum şu Yiğit nerede ya? Dur ben şunu bir bulmaya gideyim.
Nerede?
Yok lan, gidecek şimdi. Bak gitti.
Aa gitti lan.
<laughs> Açtı kapıyı beyler, gelin gelin. Lan Keko gelsene, Cimen abi, Cimen abi.
Aa, aa geliyorum.
Hadi Cimen. Sikle git lan. Oğlum bu adam ışının.
Tamam tamam sakin sakin.
Hadi hadi lan.
Oğlum at.
Aa,
Hadi lan.
Lan.
aa burada aa.
<laughs> Oğlum dur dur.
<laughs>
Aa yukarıdaki G-Man kaldı lan yukarıda.
Oğlum ben beni beni unuttunuz lan.
Dur bekle, al asansörü geldi.
Beni almadın, beni almadın.
Lan baga girdim. Asansörü çağırsana. Lan oğlum baga girdim.
Lan lan.
Tamam çıktım. Oğlum basmayın ya. Lan dur, Kerim geliyor. G-Man gel. <laughs> Gel gel.
Hadi gidelim hadi.
Hadi beyler gidelim. Oğlum sik oğlum elli canımız kaldı lan.
Nasıl amına koyayım ben. Ya reis senin ben şaftını sıfatını amına dinleyin gelmiş herif senin bana demiş bir kaset sıfatını amına koyayım size gel buraya amına koyayım evlatsın amına amına kusarım Allah orospu.
Açıldı, şey açıldı, bas.
Lan bassana.
Lan bas.
Aa doksan dört canım kaldı orospu evladı.
Lan bastım.
Bastım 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 bastım.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç.
Aleyküm selamünaleyküm selamünaleyküm.
Ya ışın gelecek mi? Işın gelecek mi? Işın gelecek mi?
Lan gelecek, çık çık. Öleceksin ya.
Işın gelecek.
Lan üç iki bir geldi geldi geldi.
Lan lan lan. Aa, lan.
Ya boğa boğa efendim gel efendim.
Ya çık it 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 it. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber.
Ya kardeşim bu kapı nasıl açılıyor ya?
Beyler etraf patlıyor lan. Lan. Ana. Ana.
Lan.
Allah ne oluyor lan?
Lan lan ne oluyor lan ne oluyor lan?
Oğlum İsrail bombalamaya başladı lan burayı.
Aziz baba tanrım ne oluyor? Aziz
Oğlum etraf patlıyor
Oğlum
baba tanrım.
lan.
zelzele oluyor, zelzele zelzele zelzele.
Aa.
Eziciye korak efendim.
Zelzele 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 oluyor.
Oğlum ne oluyor ya?
Oğlum zelzele oluyor lan.
Allah.
Hi, my name is Gustavo Fring.
Ben büyü yapayım mı? Büyü yapayım mı?
Lan lan. Oğlum neredeyiz lan?
Zelzele ya baba böyle kala kelle.
O.
Arda'nın göt deliğinin içine girdik herhalde.
Oğlum siz neredesiniz lan? Ha buradasın lan.
Ben kapkaranlık bir yerdeyim.
Ka senin senin yüzün gibi Kerim. Çıkma, geri gel geri gel salak, ne yapıyorsun?
O kim o kim?
Öleceksin, gel gel. Maraz Ali kimsen? Gelin lan şuraya gelin.
Benim adım Ali teyzeciğim. Maraz Ali. Neydi ya?
Gelin gelin beyler, herkes bilsin herkes bilsin. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. Tamam. Ben Maraz Ali'ye can vereyim de bir. Bassana be Enes Kerim düğme.
Ben de Keleş abi, Keleş abi bastım, Keleş abi bastım.
Oğlum şu şuradan çekilin bak, şuradan çekil. Heh. E, ki, şey Yiğit düğmeye basın. Düğmeye basın geri çekilin. Düğmeye basın geri çekilin.
Ya oğlum bir çıkın şuradan. Ben Marazeli'ye can basacağım.
Aleykümselam.
Marazel gel buraya Marazeli.
Maraz Ali gel, sana basacağım Maraz Ali.
Oğlum ne, ne diyorsunuz lan?
Gel lan buraya. <laughs> Of bastım tamam. Lan burada örümcek var ya. Lan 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 lan. Ne yapıyorsun?
Lan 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 lan.
Lan oğlum oradan çıkın, kapı patlayacak, kapı patlayacak lan, çık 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 lan çıksana ya.
Allah. Allah.
Lan kapı kapandı ya, dokluyoruz ya. Ha dur açtım. Lan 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 lan. Lan lan dur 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 dur. Allah lan. Lan zombi vur, zombi vur.
Lan neredesiniz?
Allah.
Lan aşağı nasıl ineceğim ben?
Oğlum yukarı çıkacağım merdivenden. Lan oğlum ona niye vuruyorsun lan? O adam bizden, gel onu alacağız.
Bu ölmüyor mu oğlum?
Yok oğlum onu vuramıyoruz. Onu vur onu vur he. Vur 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 vur.
Sen ölmüşsen.
Vur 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 vur. Oğlum dur lan şu kap.
Oğlum ben neredeyim?
Gel gel şu kapetileri bekleyek, gel gel. Gel şunları bekleyek.
Ne, ne oluyor lan? Oğlum senin.
Lan ben neredeyim?
Gel amına.
Oğlum gel lan şu kapetileri bekleyek. La vur vur ver lan ver lan ver lan ver lan ver lan.
Amına koydum. Amına amına koyduklarım.
Kerim can versene ya.
Ne oluyor lan?
Kerim can ver.
Oğlum bana vuruyor ya.
Can ver can ver ya. Gel lan şu kapetilere bakak ya.
Ya neredesin oğlum?
Neredesiniz?
Bir tane daha vuracağım. Heh tamam.
Lan Enes nerede?
Ya ben, beni en baştan başlattı oyun ama.
Bekleyek mi seni? Lan bekleyin, Dokleus'u bekleyek. Gelin gelin gelin. Oğlum adamı niye vuruyorsunuz? Dokleus'u bekleyek. Lan Kerim gitme gitme. Dokleus'u bekliyoruz gel.
Hayır ben güvenliği öldüremiyor muyum lan?
Hayır güvenliği öldüremiyoruz dayı.
Ya oğlum silahını alacaktım ya.
Gelin lan buradan buradan. Allah belanı vermesin.
Hı!
Allah belanı vermesin. Korktum yemin ederim.
Korktum lan.
Vur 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 hepsini vur hepsini vur hepsini vur.
Oğlum gel, gel lan buraya.
Amına koduklarım.
Kahpe kafasına iki tane bastım.
Dur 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 dur.
Ben vuracağım dayı.
İşte lan.
Salak. <laughs>
Lan
<laughs> Yiğit aşağı düştü, aşağı düşmesini gördüm, çok komik.
İyi de aşağı düştü abi. <laughs>
Ne yapayım? Beni kim öldürdü?
Kanka birbirimizi vuramıyoruz ki, kimse öldüremez.
Birisinin yüzünden öldüm ama ben kanka.
Oha lan.
Ölüyorum lan.
Oğlum ben Bunny ile karşıya geçtim. Lan. <laughs> Ne bileyim oğlum, ben de anlamadım, geçti buraya lan.
Nasıl geçtin lan?
Ya Kerim çık şuradan, sen yavaş gidiyorsun.
Lan <laughs>
Ölüyorum lan.
Lan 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 onlara takılma lan. Kerim'i kurtar Enes. Enes Kerim'i kurtar Enes.
<laughs>
Lan oğlum.
Lan kurtar.
Lan. Lan.
Tamam tamam düş düşürdüm seni, düşürdüm, sıkıntı yok.
Gel soldan gideceğiz. Kerim takip et beni gel. Takılma lan sakın bunlara.
Ver ben karşıya geçtim, ben
Mıdık demiyorlar.
Neredesiniz?
karşıya geçtim ben.
Oğlum sen nasıl karşıya geçtin?
Geri öldüm.
Ben karşıya geçtim ben, bir dakika.
Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Oha lan. Bek Yok oğlum sen niye bekliyorsun?
Oha oğlum ben şey yazdım şu an, hani bu zıplama yerleri falan var ya, üst tarafta şeyler var.
Lan dur. He parkurdasın. Vur lan onu. Vanadan ara. La vur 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 vur.
Icardi'nin karısının adı
Vur
Ay, geri öldüm.
nedir?
vur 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 vur.
Oğlum ben delireceğim kanka.
Gel gel gel.
Mılvanyu.
Aa gördüm lan. Lan bloklama beni.
Neredesin lan sen?
Lan lan bloklama beni.
Lan. Oğlum benden hızlı parkur yapabilecek bir adam yok.
Tamam ben
Bak bunun bir de elli armoru var üstüne bak. Kapeti ya. Lan sakın bak beni dinleyin.
Kimin lo?
Oğlum şu elektriğe sakın girmeyin ha. Sakın sakın lan sakın. <laughs> Salak. Buradan geçeceğiz. He oradan geçeceğiz.
Oğlum biliyorum, sen bana niye korkutuyorsun beni?
Lan.
Ananı sikeyim, ben nasıl öldüm ya?
<laughs> E.
Ya cesedimi sikme amına koydum.
<laughs>
Kapıyı açtım lan, gelin.
Geldik geldik geldik. Allah! Daha şu kutuyu itin şimdi dayı. İt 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 it. Şu küçük dur. Tam bırak lan bırak bırak çok ittin lan nereye itiyorsun?
Nereye itiyorsun kanka, nereye itiyorsun?
Senin hiç mi fiziğin yok ya? He.
Ya itme şunu Kerim Babali.
Lan oğlum tamam işte.
Allah!
Ya kanka bir çıkın gidin şuna, ben ayarlayayım şunu ya, çıkın şunu.
Oğlum ben çıktım siz neyi beceremediniz ki?
Ya Kerim çık. <laughs> Çıldıracağım.
Aa!
Allah! Al oğlum ben burada fight'tayım ya.
Tamam.
Siz neredesiniz ya?
Geliyorum geliyorum. Lan.
Oğlum gelin lan.
Lan çıkın lan.
Lan çıkın öyle kapı.
Oğlum bende pompalı yok ya, bende pompalı yok.
Lan oğlum çıkamıyorum ben.
Oğlum pompalı niye almadın lan? Allah!
Kanka çıkamıyorum ben buradan.
Allah! Gel gel Enes sana pompalıyı şuradan alacağız gel. Öğreteceğim.
Zaten biliyorum ki ben burayı. Hayırdır yani, sen kim öğretiyorsun?
Oğlum bak sen hep pis adam. Amine. Ah, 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 ah.
Kanka bir an orgazm oldum, boşalıyorum sandım.
Kanka beni yiyor kanka beni yiyorlar kanka beni yiyorlar ne olur hızlı olun oğlum ölüyorum.
Geldim geldim, arkandayım arkandayım arkandayım
Dayan dayan
Oğlum ölüyorum.
geldim.
dayan, geliyorum geliyorum geliyorum.
Oğlum doksan canım kaldı beni yiyor. Sen lan vur şunu.
Kanka bu mu bu mu?
Evet <laughs> vur.
<laughs>
Oğlum yemin ediyorum <laughs> ölüyordum. Tünelden geçecek gel. Sana basmıyorum ben.
Bana basayım mı? Tutar mısın?
Oğlum buna lan zombi önüme atladı lan. <laughs> Oğlum bu neydi öyle? Beyler karşıya atlıyoruz. Allah!
Allah! Oh, tutundum.
<laughs> Ya öldüm abi.
Ben de <laughs> Ağaç.
Allah.
Aa Cimen bile tutundu lan. Helal olsun.
Lan bir tek bir tek o keleş mi yani düştü şimdi?
<laughs> Harbi amına.
Evet. Şimdi level change'i alıyoruz ve video bitiyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone.
Video beğen like at.
Aynen öyle. Kerim sen bit yap bitişi. Video beğen. Hadi sen yap bitişi.
Arkadaşlar video beğen like at. Allah'a emanet. Bir dahaki videolarda bizi görmek istiyorsanız görmeyin amına koyayım.
Bak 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 bak.
Hadi Allah emanet.
Hop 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 hop.
Hadi güle güle.